Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gizli bir görev için Bereketli Bataklık'tayız. dokuzuncu hafta gelmeden önce Cadılar Bayramı güncellemesi geldi arkadaşlar. Bu güncelleme ile birlikte gizli bir görev geldi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar, gizli görev için gelmeniz gereken yer Bereketli Bataklık. Tam olarak bu konuma geleceksiniz. Burada kırık bir duvar göreceksiniz. Bu duvarın olduğu yere gelin arkadaşlar. İçeride kazanları göreceksiniz zaten. Kazanların içine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kazanların içine girip tankları temizliyorsunuz. Yaptığınız zaman on bin T P veriyor arkadaşlar. O görevi yaptıktan sonra buraya gelip Kaçacak mısın adlı bu görevi yapıyoruz ve on bin T P'de buradan alıyoruz arkadaşlar. Toplam yirmi bin T P kazanmış oluyorsunuz bu gizli görevde. Level atlamak için şu zamanda iyi bir T P arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.